Cümleten hayırlı sabahlar arkadaşlar. Vallahi Bekir Atağan nerede? Bekir Atağan bahçesinde temiz hava alıyor arkadaşlar. Bakın şu anda evinin önü. Orada kamelyası var, orada kuyusu var. Arkadaşlar buraya ben kışı, yazın e, domates, biber, badılcan ekiyorum, görüyorsunuz. E, bu çalıları ne atmış arkadaş Bekir Atağan? Bakınız burada bir sürü çalı var. Bunların altında ne vardır arkadaşlar? Arkadaşlar bunun alt, altında turp var. Marul var arkadaşlar. Yani burası çok soğuk olduğu için üzerlerini ben bu çalıyla örttüm. E, don vurmuyor arkadaşlar. E, peki burada ne var? Vallahi burada da ıspanak var arkadaşlar. İstedim şöyle ben sizlere açayım göstereyim ıspanaklarımı. Şöyle bakınız arkadaş ıspanaklara. Bakınız böyle her taraf ıspanak burası. Bu ıspanakları topluyorum arkadaşlar. Misafirlerim geldiği zaman onlara ıspanaklı börek yapıyorum. Şöyle burayı da açayım arkadaşlar. Şöyle görünüz bakınız ıspanaklarımı. Hepsi taptaze. Böyle devam edelim arkadaşlar. Bu çalıların altları hep ıspanak dolu, bak görüyorsunuz. Yani bu çalıyı örtmezsem olmaz arkadaşlar. Yani donar. Bakınız. Koruyor bu ıspanakları, bu çalılar böyle koruyor. Valla ben de şöyle sabahleyin bir çekim yapayım dedim arkadaşlar. Bunlar hep kuzu ıspanağı. Burası dolu. Orada da turp var arkadaşlar. İstesem şöyle turpları da göstereyim. Bakınız turplarımız da böyle şöyle göstereyim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Turplarımız bunlar daha büyüyecek. Burada da turp var arkadaşlar. E, hepinize cümleten Kayköy'ünden selamlar.